Allah yüceliğini, yaratma kudretini ve yoktan var edişini idrak edebilmemiz için Kur'an-ı Kerim'de bizlere yarattıklarından misaller vermiştir. Bu misaller arasında bazı mucizeler de vardı. Develer bunlardan biridir. Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Develere bakmazlar mı? Onlar nasıl yaratıldı diye. Deve, insanoğlunu Allah'ın yoktan var etme vasfını anlamak hususunda aciz bırakan bir hayvandır. Her Müslüman Allahu Teala'nın ayetleri ve yarattıkları üzerine düşünmelidir ki Allah'ı yüceltip kadrini hakkıyla takdir edebilsin. Deve insanlar için bir fayda aracıdır. İnsanların yüklerini sırtında bir yerden bir yere nakletmek için taşır. Allah insanlara onun etinden yemeyi, sütünden istifade etmeyi ve içmeyi helal kılmıştır. Hatta bunlardan insanlar için bazı faydalar bulundurmuştur. Derisinde de insanlar için büyük faydalar vardır. Deve dört sıfatı bir arada toplayan bir hayvandır. Süt veren, binek olarak kullanılabilen, eti yenebilen ve yük taşıyabilen. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deve eti yedikten sonra abdest almamızı emretmiş ve deve ahırlarında namaz kılmayı yasaklamıştır. Cabir bin Semura radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelen bir adam şöyle sormuştur. Koyun eti yedikten sonra abdest alayım mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dilersen alırsın buyurmuştur. Adam, deve eti yedikten sonra abdest alayım mı deyince, evet buyurmuştur. Bu hadis Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen deve eti yiyen kişinin namaz kılmak için abdest alması gerektiğini bildiren bir emirdir. Bununla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere deve sürülerinin barındığı ve eğitildiği ahırlarda namaz kılmayı da yasaklamıştır. İbn Mace ve İbn Hibban'ın rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Koyun ahırlarında namaz kılabilirsiniz ancak deve ahırlarında namaz kılmayınız. Çünkü develer şeytanlardan yaratılmıştır. İmam Ahmet bin Hanbel'in naklettiği bir rivayette ise deve ahırlarında namaz kılmayın. Onlar cinlerden yaratılmıştır. Kaçtıkları zaman onların gözlerini ve durumlarını görmüyor musunuz? Koyun ağıllarındaysa namaz kılabilirsiniz. Çünkü onlar Allah'ın rahmetine daha yakındır. Alimler develerin nasıl olup da şeytanlardan veya cinlerden yaratılabileceği ile ilgili görüş bildirmekten kaçınmışlardır. Çünkü bu alemde yaratılmış olan her şey Allahu Teala'nın ol emriyle oluverir. Ayet-i kerimede o ki bir şeyin olmasını dilerse ona da ol der. O da oluverir. İbn Kuteybe rahimehullah devenin şeytanlardan yaratılmasını, muhtemelen devenin şeytanların da yaratıldığı asıldan yaratıldığını söyleyerek açıklamıştır. Bir başka hadiste de devenin şeytanların gözlerinden yaratıldıkları ifadesi geçmektedir. Bazı görüşlerde devenin şeytandan yaratıldığı ifadesinin bazı yönleriyle şeytanlara benzemesinden dolayı olduğu söylenir. İbn Hibban, şeytandan yaratılma ifadesinin devenin yaratılması esnasında şeytana yakın olduğunu ifade ettiğini söylemiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, develer şeytanlardan yaratılmıştır derken şeytanlarla birliktedir anlamında söylemiştir.
Yani devenin bulunduğu yerde şeytanlar da bulunur ve namaz kılanla mücadele edip namazını fesada uğratır diye deve ahırlarında namaz kılmak yasaklanmıştır. Bu yüzden develerin ahırlarında şeytan da onlarla beraberdir diye namaz kılmak yasaklanmıştır. Alimlerin araştırmaları sonucu develerin de cinlerin yaratıldığı maddeden, yani ateşten yaratıldığı ispatlanmıştır. Yani develerin yaratıldığı maddeyle cinlerin yaratıldığı madde birbirine benzer maddelerdir. Bu yaratılış sebebiyle namaz kılan kişiyi fazlasıyla oyalar ve dikkatini dağıtır gerekçesiyle bulundukları yerden namaz kılmak yasaklanmıştır. Allah'tan bizleri tevhidi ve Nebi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti üzerine sabit kılmasını dileriz. Bizlere zikrini, şükrünü ve en güzel şekilde ibadetini kolaylaştır. Allah ve Resulünle ve kendi yolunda aramıza ayrılık koyma. Bizleri dünyada sana itaatkar müminlerinden eyle. Tövbe etmiş Müslümanlar olarak canımızı al. Hepimiz sana muhtaç kullarız. Sense bizleri en iyi görensin. Rabbim kulunu sebepler ve vesileler dara düşürdü. Üstüne kapılar kapandı. Sen kulunun tek isteyeceği kapının sahibisin. Sen bu sıkıntıyı onun başından tek alacak olansın. Ey dua edildiğinde icabet eden Rabbim, duama icabet et. İstediklerimi geri çevirme. Beni kendinden uzaklaştırıp hasrete gark etme. Ben aciz bir kulum. Bana merhamet et. Göğsüm daraldı. Aklım karıştı. İşlerimde elim ayağıma dolaştı. Allah'ım, aciz bir şekilde sana gelişimize merhamet et. Yoldan çıkarsak bizi düzelt. Doğru yolu bulursak bizi sabit kıl. Allah'ım, dua ettiğimiz zaman icabet kapılarını bize aç. Ey kendisinden istendiği zaman icabet eden, ey bir şeyin olmasını dilediğinde onu oldurmak için ol diyen, Allah'ım bizleri kaybedenler olarak geri çevirme. Bizlere salih kullarına verdiğin gibi nimetlerin en güzellerinden ver. Bizleri rahmet denizinden hüsrana uğrayanlar olarak geri çevirme. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım.